Hasan amca yatağına uzanmış, sokaktan gelen sesleri dinliyordu. Mart ayının sonlarıydı ve hava hala soğuktu. Sabahları yapışkan bir sis Hasan amcanın eski evinin içine sızmaya çalışıyordu ama o her sabah sobayı yakıyordu. Hasan amca ve Ayşe'nin çocukları yoktu. Gençliğinde çok istemişti çocuk ama olmamıştı. Hasan amca kaşlarını çattı, gözleri öfkeyle parladı. Hemen çocuklara yaklaştı ve sert bir sesle onlara bağırdı. "Biz insanız, köpek değiliz," dedi çocuklardan biri. "Sırf insan olduğun için sana böyle davranılmasını istemezsin, değil mi?" Hasan amca üşüyen burnunu avucuna koydu. Hasan amca gülümsedi. Yüzündeki derin kırışıklıklar daha da belirginleşti. Hasan amca köpeği eve götürdü ve sıcak sobanın yanında ısıttı. Hasan amca en sevdiği eski paltosunu yavru köpeğe giydirdi. Hasan amca köpeğe süt dökerken mırıldandı. "Bu kışı nasıl geçirdin? Annen nerede?" Yavru köpek burnunu Hasan amcanın eline dayadı ve kaba diliyle elini yaladı. "Anlıyorum, buradaki hayata alıştın ha? O zaman yine de burada kalabilirsin. Seni özleyeceğim ama fazla bir şey bekleme. Sıcak bir ev, süt ve ekmek, haftada bir ya da iki kez et. Senin adın Kara Oğlan," dedi. Hasan amca farkına bile varmadan yaşamak için yeni bir neden bulmuştu. Köpek bir sokak köpeğiydi, küçük bir itti ama çok zeki ve sadık olduğu ortaya çıktı. Bir komşu, Fatma teyze, amcayı bakkaldan eve dönerken görmüş. Yağmur bardaktan boşanırcasına yağıyordu ve köpek tepeden tırnağa ıslanmıştı ama yine de amcasının yanında hızlı adımlarla yürüyordu. Amca gülerek, "Köpek sensiz bir yere gitmez," dedi ve Fatma teyze evin kapısında çamaşırları toplarken hikayesine devam etti. "Fatma teyzeyi iyi tanıyorsun. Onu evde bırakabilir misin?" "Fatma teyze her şeyi biliyordur," dedi. Fatma teyze gururla. "Merak etme. Fatma teyze benim için endişeleniyor. Dışarı çıktığımda yağmur yağacak diye beni bekliyordu ama bak ne hale geldik," dedi ve biraz güldüm. Sanki gençliğime geri dönmüştüm ama şimdi bir sebebim var, bir arkadaşım var, Fatma teyze. Hasan amca Kara oğlanı eve getirdiğinde hayatının yeniden anlam kazandığını hissetti. Zamanla köpeği Kara Oğlan Hasan amcanın en iyi arkadaşı oldu. Birlikte köyün sokaklarında dolaştılar, tarlalara gittiler ve birlikte pazara gittiler. Kara Oğlan Hasan amcanın her hareketini takip ediyor ve onunla birlikte olmaktan mutluluk duyuyordu. Bir gün köyde büyük bir fırtına kopmuştu. Rüzgar şiddetliydi ve yağmur bardaktan boşanırcasına yağıyordu. Hasan amca kara oğlanı korumak için onu evin içine çekti ve birlikte sıcak sobanın yanında oturdular. Dışarıda uğuldayan fırtına evin içindeki huzuru bozmamıştı. Fırtına dindiğinde Hasan amca ve kara oğlan dışarı çıktılar.
Köyün sokakları fırtına izleriyle doluydu. Ağaç dalları kırılmış, yollar çamurla kaplanmıştı. Hasan amca köylülerin yardıma ihtiyacı olduğunu fark etti ve Kara Oğlan'la birlikte köyü dolaşarak insanlara yardım ettiler. Köyün gençleri Hasan amcanın fedakarlığından ve Kara Oğlan'ın sadakatinden çok etkilenmişti. Köyün gençleri de Hasan amcanın fedakarlığından ve Kara Oğlan'ın sadakatinden etkilenmiş ve köylülere yardım etmek için onlara katılmışlardı. Birlikte köyü yeniden inşa ettiler. Hasan amca ve Karaoğlan köyün kahramanları olmuşlardı. Bu olaydan sonra Hasan amcanın köye olan sevgisi ve bağlılığı daha da derinleşti. O ve Karaoğlan her gün köyde dolaşarak insanlara yardım ediyor ve köydeki huzuru korumaya çalışıyorlardı. Onların bu birlikteliği köydeki herkesin kalbinde özel bir yere sahipti. Hasan amca yaşadığı her anın değerini bilir ve Karaoğlan'la geçirdiği her dakikayı mutlulukla hatırlardı. Hasan amca ve Karaoğlan köyde birlikte vakit geçirirlerdi. Bir gün Hasan amca tarlada çalışıyordu. Güneşin altında çok çalışmış ve sıcaktan bitkin düşmüştü. Hasan amca yavaşça yere oturmuş ve dinlenmeye karar vermişti. Ancak bir süre sonra gözleri ağırlaşmış ve bayılmıştı. Karaoğlan çok geçmeden Hasan amcanın başucuna gelmiş ve endişeyle onu koklamaya başlamıştı. Sahibinin hareket etmediğini fark edince de havlamaya başlamıştı. Karaoğlan'ın havlaması tüm köyde yankılandı. Tarladan gelen havlama sesini duyan köylüler endişelenmiş ve hemen sese doğru koşmuşlardı. Karaoğlan köylülerin yaklaştığını görünce onları Hasan amcanın yanına götürmüştü. Köylüler Hasan amcayı baygın halde bulmuş ve hemen onunla ilgilenmişlerdi. Onu hemen serin bir yere taşımışlar ve suyla serinletmeye başlamışlardı. Bir süre sonra Hasan amca kendine gelmiş ama hala halsizdi. Köylüler Hasan amcanın sıcak çarpması geçirdiğini anladılar ve onu dinlenmesi için eve götürdüler. Karaoğlan Hasan amcanın yanından hiç ayrılmamış ve onunla birlikte eve dönmüştü. Hasan amca gözlerini açtığında ilk gördüğü şey sadık dostu Karaoğlan'ın endişeli bakışları olmuştu. "Sen olmasaydın burada olmayabilirdim," dedi Hasan amca Karaoğlan'a minnettar bir bakış atarak. Köpeğin sevgisi ve sadakati Hasan amcanın hayatını kurtarmıştı. O günden sonra Hasan amca Karaoğlan'ı daha da çok sevdi ve ona olan bağlılığı daha da güçlendi. Karaoğlan sadece bir köpek değil, Hasan amcanın hayatını kurtaran sadık bir dosttu. Hikayeleri köyde anlatıldı ve herkes Karaoğlan'ın kahramanlığından övgüyle bahsetti. Hasan amca ve Karaoğlan köyde kahraman olarak bilinmeye devam etti. Bir gün Hasan amca tarlada çalışıyordu. Hava oldukça sıcak ve güneş çok kuvvetliydi. Hasan amca bir süre sonra kendini halsiz hissetti. Güneşin altında çok çalışmıştı ve sıcak onu çok yormuştu. Hasan amca yavaşça yere oturdu ve dinlenmeye karar verdi. Fakat bir süre sonra gözleri ağırlaşmış ve bayılmıştı. Karaoğlan çok geçmeden Hasan amcanın başucuna geldi ve endişeyle onu koklamaya başladı.
Sahibinin hareket etmediğini fark edince de havlamaya başlamıştı. Karaoğlan'ın havlaması tüm köyde yankılandı. Tarladan gelen havlama sesini duyan köylüler endişelenmiş ve hemen sese doğru koşmuşlardı. Karaoğlan köylülerin yaklaştığını görünce onları Hasan amcanın yanına götürmüştü. Köylüler Hasan amcayı baygın halde bulmuşlar ve hemen onunla ilgilenmişlerdi. Onu hemen serin bir yere taşımışlar ve suyla serinletmeye başlamışlardı. Bir süre sonra Hasan amca kendine gelmiş ama hala halsizdi. Köylüler Hasan amcanın sıcak çarpması geçirdiğini anladılar ve onu dinlenmesi için eve götürdüler. Karaoğlan Hasan amcanın yanından hiç ayrılmamış ve onunla birlikte eve dönmüştü. Hasan amca gözlerini açtığında ilk gördüğü şey sadık dostu Karaoğlan'ın endişeli bakışları olmuştu. "Sen olmasaydın burada olmayabilirdim," dedi Hasan amca, Karaoğlan'a minnettar bir bakış atarak. Köpeğin sevgisi ve sadakati Hasan amcanın hayatını kurtarmıştı. O günden sonra Hasan amca Karaoğlan'ı daha çok sevdi ve bağlılığı daha da güçlendi. Ancak Hasan amcanın sağlığı kısa sürede zayıflamaya başladı. Yaşlılık ve hastalık yavaş yavaş ona zarar vermeye başladı. Bir gün Hasan amca yatağında uzanmış sokaktan gelen sesleri dinliyordu. Ağustos sonlarıydı ve hava hala soğuktu. Sabahları yapışkan bir sis Hasan amcanın eski evinin içine sızmaya çalışıyordu ama o her sabah sobayı yakıyordu. Hasan amca Karaoğlan'a son bir kez baktı ve sevgiyle gülümsedi. "Seni çok seviyorum Karaoğlan. Sen benim en sadık arkadaşımsın." Karaoğlan Hasan amcanın elini yaladı ve sessizce yanına oturdu. Hasan amca gözlerini kapadı ve huzur içinde son nefesini verdi. Köylüler Hasan amcanın ölümünü duyunca derin bir üzüntü yaşadılar. Cenazesi köydeki küçük bir camiye götürüldü. Köylüler son görevlerini yerine getirmek için toplandılar. Cenaze kalabalığının içinde gölge üzgün bir şekilde sahibini bekliyordu. Gölgenin gözlerinde tarif edilemez bir acı vardı. Cami avlusundan sahibinin mezarına doğru yürümeye devam etti. Cenaze töreni başladığında gölge aniden durdu ve mezarın önünde beklemeye başladı. Sanki Mustafa Bey'in varlığını hissediyordu. Dualar okunurken ve vedalar edilirken gölge sessizce ağlamaya başladı. Köylüler bu manzara karşısında gözyaşlarını tutamadılar. Cenaze töreninden sonra herkes mezarlıktan ayrıldı. Ancak gölge sahibinin mezarından bir an bile ayrılmadı. Herkes gölgenin nasıl veda edeceğini büyük bir ilgiyle izledi. Gölge mezarın yanına oturdu ve yumuşak bir sesle ağlamaya devam etti. Sonra mezarın yanına uzandı ve derin bir uykuya daldı. Hasan amcanın ruhu gölgenin rüyasında belirdi. Hasan amca gölgeyi sakinleştirmek için konuştu. "Artık üzülme gölge. Ben hep senin yanında olacağım." Gölge sahibinin sesini duyunca rahatlamış ve huzura kavuşmuştu. Ertesi sabah köylüler mezarlığa gelmişler ve gölgeyi mezarın başında uyurken bulmuşlar. Köyün muhtarı gölgeyi çok sevmiş ve "Sen Hasan amcanın mirasısın, hepimiz onu koruyalım" demişti. Gölge sahibinin geride bıraktığı bu dünyada sahibine olan sevgisini ve sadakatini her zaman hatırlayarak yaşamaya devam etti.
Hasan amcanın ruhu da huzur içinde yattı. Çünkü en sadık dostu Gölge onun sevgisini ve anısını yaşattı. Hasan amcanın ölümünden sonra Kara Oğlan sahibinin mezarından hiç ayrılmadı. Köylüler onun sadakatine hayran kaldılar ve ona yiyecek ve su götürmeye çalıştılar. Ancak Kara Oğlan sahibinin mezarından bir saat bile ayrılmak istemedi. Onun için Hasan amcanın yanında olmak her şeyden daha önemliydi. Günler geçtikçe Kara Oğlan'ın durumu kötüleşmeye başladı. Açlık ve susuzluktan zayıf düşmüştü ama yine de ustasının mezarı başında bekliyordu. Köylüler Kara Oğlan'ın bu sadakatini ve sevgisini gördüklerinde gözyaşlarını tutamamışlardı. Bir sabah köylüler mezarlığa geldiklerinde Kara Oğlan'ı Hasan amcanın mezarı başında hareketsiz yatarken buldular. Kara Oğlan, efendisine olan sevgisi ve sadakatiyle onun yanında son nefesini vermişti. Köylüler bu manzara karşısında derin bir üzüntü duydular. Köy muhtarı Hasan amcanın mezarının yanına küçük bir anıt dikilmesini önerdi. Köylüler bu fikri kabul etti ve Karaoğlan'ın mezarının yanına küçük bir taş diktiler. Taşın üzerinde Hasan amcanın en sadık ve vefalı dostu Karaoğlan yazıyordu. Hasan amca ve Karaoğlan'ın hikayesi köyde nesiller boyunca anlatıldı. Onların sevgisi ve sadakati köylülerin kalbinde özel bir yere sahipti. Hasan amca ve Karaoğlan birlikte huzur içinde yattılar. Ali, küçük bir köyde yaşayan genç bir çiftçiydi. Köyde hayat zordu ama Ali'nin en yakın arkadaşı ve sadık köpeği Pamuk günlerini dolu dolu geçirmesini sağlıyordu. Pamuk, beyaz, kabarık tüyleri olan sevimli bir Golden Retriever'dı. Bir gün Ali tarlada çalışırken Pamuk aniden ortadan kayboldu. Ali köyün her yerini aradı ama Pamuk'tan hiçbir iz bulamadı. Köylüler de aramaya katılmış ama sonuç aynı olmuştu. Ali en iyi arkadaşını kaybetmiş gibi hissetti ve kalbi kırıldı. Aylar geçti ama Ali umudunu kaybetmedi. Pamuk'un geri döneceğine inanıyordu. Her gün Pamuk'un kaybolduğu yerde bekledi, gözlerini yol boyunca gezdirerek Pamuk'un dönmesini umdu. Köylüler Ali'yi destekliyordu ve herkes Pamuk'un dönüşünü dört gözle bekliyordu. Bir gün Ali kasabaya giderken köy meydanında büyük bir kalabalığın toplandığını fark etti. Kalabalık bir köpek yarışması için toplanmıştı. Ali merakla kalabalığın arasına karıştı. Yarışma başladığında bir köpek ortaya çıktı ve Ali çok şaşırdı. Köpek tıpkı Pamuk'a benziyordu. Ali köpeğe seslendi. "Pamuk!" Köpek Ali'nin sesini duyar duymaz arkasını döndü ve gözleri parladı. Kalabalığın arasından hızla koşarak Ali'ye doğru geldi. Pamuk ve Ali yüz yüze geldiklerinde gözyaşlarını tutamadılar. Pamuk aylarca kayıp kaldıktan sonra geri dönmüştü. Ali köydeki herkese Pamuk'un döndüğünü söyledi ve köylüler bu mutlu kavuşmayı kutladılar. Ali, Pamuk'u bir daha asla yalnız bırakmamaya karar verdi. Birlikte yeni maceralara atıldılar, tarlalarda çalıştılar ve köydeki diğer köpeklerle oyunlar oynadılar.
Pamuk'un dönüşü Ali'nin hayatına yeniden mutluluk getirdi. Aralarındaki bağ her zamankinden daha güçlü hale geldi. Bir gün Ali ve Pamuk ormanda yürüyüşe çıktılar. Birdenbire Pamuk havladı ve bir yöne doğru koşmaya başladı. Ali onun peşinden gitti ve bir mağaraya ulaştı. Mağaranın içinde yaralı bir tilki varmış. Pamuk tilkiyi bulmuş ve onu korumaya çalışmış. Ali tilkinin yaralarını temizledi ve onu köye götürdü. Köylüler tilkiyi iyileştirmek için ellerinden geleni yapmışlar. Bu olay Pamuk'un sadece Ali için değil, tüm köy için bir kahraman olduğunu gösterdi. Köylüler Pamuk'u seviyor ve ona saygı duyuyorlardı. Ali ve Pamuk köydeki herkesin kalbinde özel bir yere sahipti. Bir gün Ali ve Pamuk tarlada çalışırken köyde büyük bir yangın çıktı. Bütün köylüler yangını söndürmek için seferber olmuştu. Pamuk yanan evde bir bebeğin mahsur kaldığını fark etti ve eve koştu. Pamuk bebeği güvenli bir yere götürdü ve köylüler onun cesaretini alkışladılar. Ali, Pamuk'un özel bir köpek olduğunu bir kez daha anladı. Pamuk sadece bir köpek değil, aynı zamanda bir kahramandı. Ali ve Pamuk'un hikayesi köyde nesiller boyu anlatıldı. Ali, Pamuk'un cesaretinden ve kahramanlığından çok etkilenmişti. Köydeki herkesin gözünde Pamuk bir kahramandı. Köyün çocukları her gün Pamuk'la oynamak için sabırsızlanıyor ve köylüler ona büyük saygı gösteriyordu. Pamuk, Ali'nin yanında olduğu sürece köyde her şeyin yolunda gideceğine inanılırdı. Bir gün Ali ve Pamuk ormanda başka bir yürüyüşe çıkmaya karar verdiler. Bu kez daha önce hiç gitmedikleri bir patikaya doğru yöneldiler. Patika ormanın derinliklerine doğru gidiyordu ve Ali bu yeni yeri keşfedeceği için heyecanlıydı. Pamuk her zamanki gibi Ali'nin yanında neşeyle hoplayıp zıplıyordu. Yolda ilerlerken Pamuk aniden durdu ve havlamaya başladı. Ali, Pamuk'un havladığı yöne baktığında ormanda kaybolmuş bir çocuk gördü. Çocuk bir ağacın dibinde oturmuş ağlıyordu. Ali hemen çocuğun yanına gitti ve ona yardım etmeye çalıştı. Ali çocuğu yatıştırdı ve Pamuk'la birlikte köye dönmeyi teklif etti. Pamuk önden gitti ve üçü birlikte köye doğru yola koyuldular. Köye vardıklarında çocuk ailesiyle yeniden bir araya geldi ve herkes Ali ve Pamuk'a teşekkür etti. Köylüler Ali ve Pamuk'un bu iyiliğine bir kez daha şaşırmıştı. Bu olay köydeki ünlerini daha da artırdı. Pamuk artık sadece bir köpek olarak değil, köydeki herkes için koruyucu bir ilah olarak biliniyordu. Başka bir gün köyde büyük bir festival düzenlendi. Bu şenlik köydeki dostluk ve dayanışma ruhunu kutlamak için her yıl düzenleniyordu. Ali ve Pamuk da bu şenliğe katıldılar. Pamuk, köy meydanında herkesin ilgisini çeken çeşitli etkinliklere katıldı. Festivalin sonunda köylüler Ali ve Pamuk'a özel bir ödül vermeye karar verdiler. Kendilerine köyün kahramanları olarak tanındıklarını gösteren bir plaket takdim edildi. Ali ve Pamuk ödülü gururla aldılar Ve köylüler onları alkışlarla desteklediler. Ali, Pamuk'un hayatına mutluluk ve anlam kattığını bir kez daha fark etti. Aralarındaki bağ, köydeki herkesin örnek aldığı bir dostluk hikayesine dönüştü. Ali ve Pamuk köydeki maceralarına devam ettiler ve köylülerin kalbinde özel bir yere sahip oldular. Köydeki huzurlu yaşamları devam ederken beklenmedik olaylar onları yeni maceraların içine çekti. Gizemli ormanın sırları. Bir gün köyün yaşlılarından biri Ali'ye yakınlardaki gizemli ormanın derinliklerinde saklı eski bir efsaneden bahsetti. Efsaneye göre bu ormanda yaşayan gizemli bir yaratık köyü koruyan kutsal bir emaneti ele geçirmiştir. Köyün huzuru ve refahı bu kutsal emanete bağlıymış. Ali, Pamuk'u bu gizemli ormana götürdü. Ormanın derinliklerine indikçe Pamuk'un keskin koku alma duyusu ve çevikliği engelleri aşmak için vazgeçilmez hale geldi. Tuzaklarla dolu patikaları aşarak gizemli yaratıkların yaşadığı bir mağaraya ulaştılar. Mağaranın içinde kutsal bir emaneti koruyan dev bir yaratıkla karşılaştılar. Ali ve Pamuk'un maceraları köy ile sınırlı kalmadı. Ali ve Pamuk'un maceraları köy ile sınırlı kalmadı ve kısa sürede çevre köylerden birçok insanla tanışıp yeni arkadaşlıklar geliştirdiler. Birlikte farklı kültürleri keşfettiler ve yeni maceralara atıldılar. Maceraları sırasında dostluğun ve işbirliğinin önemini bir kez daha anladılar. Ali ve Pamuk'un hikayesi nesilden nesile aktarılan bir efsaneye dönüştü. Onların dostluğu ve cesareti köydeki herkes için bir ilham kaynağı oldu.